Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de Volkan'ın yanına gidiyordum. Volkan kanka geldim. Beni çağırdı arkadaş evine. Kahvaltı edeceğiz. Aslında kahvaltı etmeyeceğiz de sohbet edeceğiz. Kahvaltı.
Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Kahvaltıya çağırdım da ben kahvaltı ettim ama yine de bir şeyler yiyeceğim.
Tamam.
Eline sağlık, sen mi yaptın?
Dur oğlum.
Kanka bugün sence ne yapak? Dışarıya mı dolaşalım? He? Ne dersin kanka?
Bence olur. Köyde ne var ne yok bir bakalım.
Olur kanka.
Yine
Oh, bana tavuk mu attın, eyvallah.
zaten gizemi daha yeni çözebildik.
Evet arkadaşlar, gizemi çözdüğümüz videoyu izlemeyi de unutmayın he.
Kanala da abone olursanız seviniriz.
Evet, çok seviniriz. Hadi bakalım gel kanka gidelim. Arkadaşlar bu arada fark ettiğiniz üzere bak böyle bizim köyümüz artık kapatıldı.
Nereye?
Buraya yeni evler yapılacak ama yapıldıktan sonra buraya daha fazla bir yerler yapılmayacak maalesef.
Aynen. Arkadaşlar kapatıldı çünkü.
Buralardan yukarıya falan çıkabiliyoruz. Arkadaşlar neden kapatıldığını söyleyebilirim. Çünkü buraya çok fazla işgal saldırı olduğu için buraya artık işgalleri girmek zorunda kalacaklar ve buraya askerler getirecekler. Daha gelmediler. Ama yakında gelecekler. Ama burayı yaptırmak için bizden çok fazla para istediler kanka.
Aa, kanka gelsene, baksana şurada havuz var.
Biliyorum kanka, oraya yeni havuz yapılmış. Tam orası paralı ya. Ve bugün kapalıymış. Daha açılmamış.
Ya.
Çaktırmadan atlayak mı? Ya şu köylüler ne yapıyor?
Ben atlayacağım vallahi.
Ben bir kütüphaneye gideceğim kanka.
Tamam. Havuzun orada buluşuruz.
Buluşuruz. Merhaba köylüler. Merhaba. Abi bu arada dışarıda bir tane kapı var, sen onu gördün mü? Ne kapısı abi? Dışarı çıkma kapısı mı ne yoksa? Ama orada sandık var galiba. Sandık mı? Dur nerede? Önde. Kanka abi gelsene.
Efendim kanka.
Kanka polis amcayı söylerim he senin. Aa, burada kapı varmış harbiden. Aa, içeride harbi sandık var lan.
Sandık var.
Kanka onun içinde ne olabilir?
E kanka açılmıyor ki.
Aa, kanka kırmaya çalışmak lazım. Kanka sence bunun içinde ne olabilir? Ne vuruyorsun lan? Ne olabilir kanka bunun içinde?
<laughs> Pardon. Ya bilmiyorum ki.
Ya kanka direkt açmak istiyorum.
Kanka bir gidip polis amcaya mı sorsak?
Bilmiyorum ki abi, gel soralım.
Hadi gel. Beni takip et.
Kanka sen beni takip et. Ben doğru yoldan gidiyorum. Ben kısa yoldan gidiyorum.
Neredesin? He tamam.
Oh arkadaşlar hele şükür geldik ya. Volkan da arkamdan.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Dur ben sorayım, bekle.
Sor kanka.
Merhaba polis amca.
Merhaba oğlum.
Polis amca. Acaba hani şu kenarlarda bir yerlerde Bir tane he, aynen.
O kenardaki kapıyı mı diyorsunuz? Demir kapı olan.
Hı hı. Siz nereden biliyorsunuz polis amca?
O kapıyı çünkü biz yaptık. Oraya sadece yetkililer girebilir çocuklar. Oraya girmenize izin veremem girmek istiyorsanız.
Ya içinde ne var ama?
Ya abi.
İçinde sandık var. Ne var onun içinde?
Arkadaşlar maalesef onu size söyleyemem. Arkadaşlar ya.
Ya.
Oraya girmeyi sakın denemeyin he. Vallahi sizi hapse attırırım.
Kanka benim aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Zaten çok kızgınım size yaptığınız bu şeylerden dolayı. Ya tamam abi. Ya tamam polis amca özür dileriz ya. Yanlışlıkla yapmıştık onu. Hırsızlık yanlışlıkla mı olur oğlum? Tamam abi ya.
Kanka beni takip et.
Girmeyi denemeyeceğiz.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Gel.
Tamam.
Ama polis amca duymasın.
Kanka dur.
Gel.
2 dakika ben şeye bakacağım. O kral köylü ne haber? Ne bakıyorsun lan? Yürü git lan şuradan. Peki lan. Gidiyorum.
<laughs>
Hapiste çok tatlı uyuyor ya.
Hadi gel.
Rüyasında diyor ki. Yürü git lan şuradan.
Kanka dur beni bekle. Sana bir şey söyleyeceğim.
Neredesin? Söyle kanka.
Bak benim elimde TNT ve çakmak var.
Kanka orayı çakmakla yakarsak çok ses yapar. Polis amca vallahi polisleri yollar bize kızar. Bayağı kızar. Hapse bile attırır belki.
Ya.
TNT'yi de denememek lazım. Ama kazmayla açabiliriz he.
Aa benim yanımda kazma var.
Arkadaş hele şükür geldik buraya. Şimdi yumrukla deneyelim en başta. Oha, kazmayla deneyeceğiz birazdan.
Üf. Olmuyor olmuyor.
<laughs> Arkadaşlar pardon yanlışlıkla Volkan'a vurdum. Olmuyor abi. İçeriden elimi sokarak deneyeceğim. Oh, olmuyor arkadaşlar ya. Bu ne biçim bir kapı ya? Bak sert vuruş yapacağım. Of, ah. Aa, elimi kıracağım abi. Of. Çok sert vallahi açılmaz bir kapı. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi bizim köyde 150 tane koyun geldi ya. Volkan kanka sende kazma yok muydu?
Kanka var.
Versene kanka. Onunla bir deneyelim. Umarım açılır abi. Kazma asla dayanamaz. Yumrukları zaten zor dayandı muhtemelen. Kazmalara asla dayanamaz. Arkadaşlar bu arada fark ettiğiniz üzere Volkan şu anda farklı kıyafet giyip Steve diye isimle dolaşıyor. Çünkü köyleri trollemek için ama kimseye söylemeyin he.
Aynen.
Ama polis amca bildiği için öyle Volkan dedi. Oğlum bu ne biçim bir şey ya, açılmıyor hala.
Ben hala...
Taşlar zaten kırılmaz. Oraları yaptırmak için bizden 2000 lira falan topladılar. Ulan be şu bulut evi de bayağı özledim he. Arkadaşlar bu harbi açılmaz bir şey ya.
Ya kanka açılmıyor işte.
Hey çocuklar. Kim sesleniyor? Ben yanıma gelin. Geldik abi, ne oldu? Ben de sandığın nasıl açacağını biliyorum. Biliyor musun abi? Bize bir baksana.
Çocuklar vallahi kitap okuyordum da. Abi kitaplar iç tarafta. Ne? Çocuklar şimdi polis amcanın sandığı var ya. Oradan bulabilirsiniz.
Ne?
Polis amcadan mı? Polis amcanın sandığında mı var? Evet çocuklar. Ben koyarken gördüm. Kanka Volkan çabuk gel.
Koş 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 koş.
Volkan mı? Ay Steve pardon.
Ya kanka ya Volkan deme, sonra benim ikizim olarak bana saldırmaya başlıyorlar.
O arkadaşlar bu arada Volkan'ın ikizinin olduğu bölümünde hatırlıyorsun. Arkadaşlar geldik hele şükür Steve'le. Volkan doğru. Evet çocuklar niçin geldiniz? Abi pardon biz yanlışlıkla geldik. Biz sana bakmaya geldik. Nasıldın? İyiyim iyiyim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Volkan kanka gel. Eğilerek gitmemiz lazım.
Kanka hayır gel buradan. Kıralım burayı.
Aa, kanka burası kırılmaz. Eğilerek gideceğiz. Bak şimdi eğilerek din din. Sen bak kanka oradan sen beni yönlendir. Kanka sen beni yönlendir diyorum. Ben giderim.
Kanka şu anda polis amca yana doğru bakıyor.
Arkadaşlar beni görecek. Arkadaşlar bana doğru bakıyor. Hadi gidiyorum. Oh! Ah, beni görmedi.
Görmedim.
Harbi düğme var. Aldım düğmeyi.
Nerede? Aldın mı?
Aldım. Ama şimdi kanka çıkması da biraz zor. Hadi. 3 derimi koşacağız. 1, 2, 3. Koş koş koş. Koş. Oh görmedi. Çocuklar. Aha gördü, kaç kaç.
Lan kaç.
<laughs>
Ya kaç çabuk. Şimdi sandığına bakacak düğme var mı diye.
Abi. Arkadaşlar vallahi görecek ya. Arkadaşlar geldik sonunda, açıyoruz arkadaşlar.
Ya kanka senin yüzünden hapishaneye atacağız ya.
Oğlum düğmeyi aldığımızı anlamamıştır ki, şaka yaptığımızı düşünmüş. Hadi 3, 2, 1 açtım. <gasps> Wow.
Dur ben de geliyorum.
Kanka dur dur, gelme gelme kanka. Kanka ne yaptın? Nasıl çıkacağız şimdi?
TNT'm var.
TNT ile patlatma burayı.
<laughs>
Ne demek? Oo arkadaşlar. Dur diğer sandıkta ne var? Oha ayna da var.
Bu sandıkta bir şey yok.
Oraya elmaslar falan koyacaklardır muhtemelen. Yani tahminim.
Aynen.
Arkadaşlar çabuk toplayın.
Ben de diğerini topluyorum.
Kanka kapışalım bence bunlarla. Sana öneririm.
Olur. Bende ama iki tane şey var. Ekmek bile var ya.
Kanka gel giyinelim.
Tamam.
He, arkadaşlar ben hazırım savaşa.
Ben de hazırım.
Arkadaşlar zorla çıkmayı başardık.
<laughs> Hadi kanka, nerede savaşacağız?
Burada savaşacağız işte, bak bu boşluk alanda. Hazır mısın kanka?
Tamam, hazırım.
3, 2, 1, savaş.
Şey, çakmakla yakmak var mı? Ya ama ya bende kalkan yok.
Kanka kalkan boş ver ya. İşe yaramaz.
Bende şey de yok altıma. İki tane ayaklık koymuşlar bana.
<laughs> Oğlum sana koymamışlar ki onu. Biz çaldık. Ah! Arkadaşlar Volkan daha beni hiç vuramadı. Hayır, ıskaladım. Ay <laughs> vuruldu. Vurdum arkadaşlar. Vurdum. Yanına geliyorum dostum. Kaçmak yok. Boşluk alanının dışına çıkamaz. <laughs> Koyunu vurdu.
Al al al.
Nerede?
TNT patlatacağım.
TNT patlatmak yok, yürü git.
<laughs>
Ah, nerede arkadaşlar?
Ya kanka tamam ya, ben pes ediyorum. Kendimi yaktım yanlışlıkla.
Pes mi ediyorsun?
Evet.
Arkadaşlar çok basit kazandık ya.
Ha, şaka yaptım.
<laughs> Lan lan. Proto Mike ne yapıyorsun lan? Ah. Arkadaşlar bir de kandırıyor.
Ama Türkçe konuş lan.
<laughs> Saldıramaz ki. Onda kalkan yok. <laughs>
Eh, ah.
Gel bakayım. Ah.
Ya ölümsüz müsün sen?
Sen nasıl ölümsüzsün oğlum? Ah. Arkadaşlar sinirlendim.
Ah.
İşte bu. Sana Son Goku'nun gücünü gösterdim. Evet arkadaşlar. Bugünün kazananı ben oldum ama Volkan da çok iyi savaştı. Oğlum bu zırhlarla bile aslında kılıç çok güçlüydü he.
Ama bende kalkan yoktu ki.
Boş ver oğlum ya.
Bir de baksana.
Hep mızıkçılık yapıyorsun. Hep kaybettiğinde mızıkçılık yapıyor bu Volkan.
Yo, yapmıyorum ki.
Neyse arkadaşlar. Bence güzel bir kapışma oldu. O kapının arkasında ne olduğunu öğrendik ama şimdi yerine koysak iyi olur. Yoksa polis amca var ya bizi gebertir. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Sizler de umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizler bu videoyu like attıysanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.
Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşçakalın. Bye bye.